Bulundu. İki. Bulundu.
Evet.
Hadi Ömer.
Bir tane daha buldum.
Oo, süpersiniz. Yavaş kazmalara, küreklere dikkat.
Ben buldum. Oha Sencer.
Tamam. Aferin.
Değiştirelim.
Gel fotoğrafını çekeyim. Yok, bulamadık. Biraz ileriye gel bakalım.
Ben buldum öğretmenim. Çıkmıyor. Benim bende de sertlik var ama ya çıkmıyor. Öğretmenim benimkini Ama çok büyük.
Ay, onu.
Ben de deniyorum.
Nerede? Ha, buldum.
Hep bir parça buluyorum.
Oo, kocaman. Elçin en kocamanını Elçin buldu.
Öğretmenim çıkarana kadar canım çıktı.
Evet, diğerleri.
Ben bunu gezi için buraları sergileri bizim için bulduğunuz, onları sergilediğiniz şeyleri görmeye gelmiştik. Burada bir sürü güzel etkinliklerle karşılaştık. Mesela tarihi paralarla bize küçük küçük onları şekillerini damgaladık. Ondan sonra mesela burada güzel tarihi eserleri bulduk. Yani çok güzeldi burası. Buraya daha önce gelmiştim ama bu kadar şeyler yapmamıştım. Sadece müzeyi görmüştüm. Arkeolog olmayı tabii ki de isterim. Çünkü çok, mesela buradaki yaptığımız etkinlik çok eğlenceliydi. Bulduğumuz şeyler değil, <laughs> tarihi eserler. Yani bunlar da tarihi eserleri buluyorlar arkeologlar. Böyle bizim bundan daha büyüklerini arkeologlar bulmak isterdim de yani.
Müzede fosilleri gördük, sonra eski çanakları falan gördük, takıları gördük ve bunlar bence bize çok yararlı oldu. Yani bir de bir sürü etkinlik yaptırdılar. Mesela para bastı, kitap verdiler. Bir de böyle şimdi bize şeyler gösterdiler, resimler. Müzenin içinde o resimdeki eşyaları bulduk.